Gülen Çeyiz'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Babynest takımımızı tanıtacağız. Dışı waffle'dan %100 pamuktur bu kumaşlarımız. İçi bu şekilde ceylanlı akfil kumaştan çalıştık. Görmüş olduğunuz gibi. İçine bunun elyaf yaptık. Yorganlama diktik. Görmüş olduğunuz gibi. Dışına da pompom diktik. Ve bir tane de yastığını diktik. Bu böyle. Görmüş olduğunuz gibi. İçi gene elyaflı bunun da. Bebek yuvamız var ve tekrar bir tane de. Dışı gene waffle'dan. Kenarına görmüş olduğunuz gibi pompom diktik. İçi elyaflı. Gene yorganlama diktik bunları. Görmüş olduğunuz gibi. Bir adet emzirme önlüğü dikildi böyle. Bunun sapları var. Rahat bağlanması için. Önüne pompom diktik. Görmüş olduğunuz gibi. Bir adet puset örtüsü diktik. Dışı waffle'dan, içi akfil ceylanlı kumaştan gene böyle. Dışına pompom diktik. Saplarını bu şekilde çıt çıtlı yaptık. Rahat yapmaları için. Önüne fiyonk diktik böyle. Ve bir adet puset yatağı diktik böyle. Gene dışı waffle'dan, içi de akfil ceylanlı kumaştan. Tekrar içine elyaf doldurduk bunun da. Bebişlerimizin rahat uyumaları için. Görmüş olduğunuz gibi. Müşterimiz güzel günlerde kullansınlar. Beğeni ve yorum yapmayı, sayfamızı takip etmeyi unutmayınız.